Herkese merhaba, NoobCraft sezon üçün yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Üçüncü bölümdeyiz şu anda. Üçüncü bölümde kısa kısa bazı görüntüler göstereceğim. Ee, bunun dışında bazı yapacağımız çalışmalar var. Özellikle bu bölümde mob farmı yapmak istiyorum. Mob farmını yapmamızdan ki sebep şu. E, iki tane barutla alakalı uğraşan arkadaşlar var. Ama maalesef şu ana kadar barut elde edemedim hiçbir şekilde. O yüzden bir tane kendimize yapalım. Zaten bu bireysel bir çalışma, yani ortak bir farm olmadığından kaynaklı olarak herkesin kendine ait barut farmı, işte e, mob farmı olabilir. O konuda bir sıkıntı yok. Ee, başta eğer e, güzel bir şekilde kasabilirsek barutlarımızı satışa da koyabiliriz. Yani bir sonraki bölümde de muhtemelen dükkan açabiliriz bununla alakalı. E, onunla alakalı çalışma yapacağız kısacası. Ben birazdan e, küçük bir ara girip oradan e, bütün malzemelerimi ayarlayacağım. Hemen gideceğiz, güzel bir bölge seçip o noktada barut farmımızı, daha doğrusu mob farmımızı kuracağız. Şimdi e, barut dükkanımız açılmıştır. End'de hemen sağda Şahin, Şahin'in yuvası yani aslında. E, yirmi yedi tane kendisi barut vermiş. Teşekkürler kendisine. E, farmlarının nerede olduğunu bilmiyorum ama barut farmı e, yapmışlardı. Evet, dediğim gibi satışları tam olarak düzenli değil şu anda. Ve dükkanlarını da yıkmışlar. E, dükkanları End'teydi. E, küçük bir alan oluşturmuşlar. Tamam, tam olarak dükkan yapacağımız yer belli olmadan kaynaklı olarak e, küçük bir alan yapmışlardı. Onu yıkmışlar. E, o yüzden şu an gösteremeyeceğim onu. E, videosunu çekerim diye göstermiyordum. E, daha sonradan çekerim diye. O, o sırada yıkmışlar yani. Şöyle sandığı kıralım. Teşekkürler gerçekten. Ben e, satış dükkan, dükkan olaylarını vesaire duyuru olaylarını tamamını kitaplarla yapmayı düşünüyorum aslında. E, ufaktan not düşeriz tabii işte tabelayla vesaire ama onun dışında kitaplarla yapacağım. Kitaplarla yapmamızdaki sebep de şu. E, daha böyle hikayeli bir, bir e, durum oluşturmak istiyorum aslında bakarsanız. E, o şekilde bir işleyişimiz olacak ve stoklarımızda kitaplarımız olacak. İşte e, depolarımızda kitapları tutacağız. E, zaman zaman kontrol edeceğiz. İşte şu kitapları yazmışız, ne zaman yazmışız vesaire gibisinden e, tarihler düşerek böyle birazcık e, günlük tarzı bir şey oluşturabiliriz diye düşünüyorum aslında NoobCraft sezon üç içerisinde. E, bu arada malzemelerimden hızlı bahsedecek olursak kask haricinde tamamen bütün eşyalarım hazır sayılabilir aslında şu anda. E, ka-, e, kanadımız hazır zaten, o konuda bir sıkıntımız yok. Pantolonumuz hazır, kırılmazlık üç, tamir, koruma dört. E, botumuzda koruma dört, kırılmazlık üç, tamir, tüy düşüşü dört. E, bir de ne basacağız? Su e, derin koşucu basacağız değil mi? Derin koşucu üç olması lazım. Ondan basacağız. Onu bastıktan sonra hazır olacak. E, kaskı da hallederim ben birazdan bölüm arasında. E, muhtemelen bir sonraki bölümde hazır olmuş olur. E, bunun dışında göstermek istediğim birkaç olay daha var. Şöyle bir köprü oluşturdum ben. Bunun videosunu herhangi bir şekilde çekmedim. E, köprü bakımdadır diye yazdım. Ortası aslında bir e, blok aşağıdaydı. Böyle biraz farklı görünsün diye yapmıştım ama ortadaki kısmı e, kırdım. E, zaten köprü bakımdadır diye birazcık daha e, uyumlu bir hale geldi. Burayı muhtemelen aynı hizadan çekeceğiz. E, şu suyu birazcık daha belki yükseltip e, ileriye kadar devam ettirebiliriz. E, birazcık düzenleme getirebiliriz. Düzenleme yapabiliriz burayla alakalı. E, suyla alakalı. Bakalım e, ufak tefek peyzaj çalışmaları yapacağız burayla alakalı.
Önümüzdeki bölümlerde veya bölüm arasında. E, onun dışında köprü bakımları yazmıştık. E, buranın haritası bu şekilde. Gördüğünüz gibi köprünün yıkık olduğunu gözüküyor şu an burada. E, şu taraflarda tarla olaylarını yapmıştım. Onu da göstereyim hemen şöyle. Bakın gördüğünüz gibi burada e, küçük bir tarlamız var. Buradan ara ara topluyorum. Tekrar ekiyorum. O şekilde bayağı sağlam malzeme elde edebiliyoruz yani şu anda. Ee, başka göstereceğim bir şey var mı? Şunu da gösterelim son olarak. Ondan sonra tamamlayalım e, buradaki olaylarımızı, işleyişimizi. Şöyle gösterecek olursak buraya bir tane tam otomatik bir fırın yaptım. Tam otomatik diyebiliriz. Yani sandıklara malzemelerini koyuyorsunuz. E, pişir, pişirme eşyalarını buraya koyuyorsunuz. İşte e, herhangi bir şekilde lav kovası olur, kömür olur vesaire. Ne pişirme, neyle pişirmek istiyorsanız. E, gördüğünüz gibi aşağıya çekiyor zaten. E, buradaki yukarıya hazneye de e, pişireceğiniz, pişirmek istediğiniz malzemeleri yerleştiriyorsunuz. E ne yapıyor? E, Hunili vagonu çekiyor aşağıya, sandığa yerleştiriyor, fırına geçiriyor. Fırından da aşağıya pişirilmiş olarak bize veriyor, bize gönderiyor. Şöyle e, şeyleri alabiliriz aslında. Pişmiş patates yiyebiliriz yolda işlerimizi yaparken. E, bunun dışında camları alacağım ben. Evet, camları alacağız. Şunları bırakabiliriz burada. Şunu da alalım hatta yanımıza. Tamam. Güzel. Ee, bunun dışında iki tane dripstone'la lav olayımız var. Yani sınırsız lav kaynağımız var aslında bu bölgede şu anda. Gayet güzel bir işleyişi var yani bunun e, yeni özellik biliyorsunuz bu. E, bir on yedi ile beraber geldi. E, yanlış hatırlamıyorsam dripstone olayı. Dripstone'larla e, rahat bir şekilde işte su kaynağı ve sınırsız su elde edebiliyorsunuz. Veya işte sınırsız dripstone yapma ihtimaliniz de var bunun, e, bunlarla beraber. Yukarısını dripstone koyup eğer dripstone'u bu şekilde bırakırsanız ve üstüne su bırakırsanız aşağıya damlaya damlaya yeni bir dripstone oluşturabiliyor. Yani şunlardan oluşturabiliyor. Yani dikitlerden oluşturabiliyor kısacası. E, ya da işte üstüne lav koyarsınız. Bu şekilde dripstone'u koyduğunuzda e, ko-, e, kazana damlaya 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 en sonunda tam bir e, lav kovası oluşturuyor. Bu şekilde e, sınırsız bir lav kaynağınız var. Ne kadar çok yaparsanız o kadar lav biriktirme ihtimaliniz var. Evet arkadaşlar, ben şimdi ufaktan bir mob farmı için e, gereken malzemelerimi hazırlayayım. İşte şalkırlarımı yerleştireyim. Ondan sonra yavaş yavaş yola çıkalım. Evet arkadaşlar, mob farmını yapmak için gerekli malzemelerimizi topladım. Önümdeki şalkırın içerisinde yer alıyor. Muhtemelen eksik bir malzememiz yok. Eksik malzeme olursa da e, ufak ufak aralar girerek onları hallederiz diye düşünüyorum. E, bayağıdır oynamıyorum Minecraft'ı. Bunu ara ara tekrarlıyorum çünkü bazı şeyleri unutuyoruz, yani yapacak bir şey yok. E, sonuçta Minecraft sürekli gelişen, sürekli güncellenen bir oyun. E, işte en ufak bir redstone mekaniğinde bir şey değilse tamamen oyunun bütün yapısı değişmiş oluyor. O yüzden e, bilmiyorum şu an başarılı olacak mıyız ama birkaç video baktım. E, o videolardan çıkarttığımız e, notlarla, değerlendirmelerle beraber ortaya güzel bir e, mob farm yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi e, bloklarımız bu şekilde. Bazılarını kullanacağız, bazılarını kullanmayacağız. Özellikle sistem gereken şeyleri, blokları kullanacağız. Kesinlikle o konuda bir sıkıntımız yok. Şu kovalara da su doldurayım hemen aşağıdan hızlı bir şekilde.
E, şurası bizim merkez noktamız olabilir. Şöyle çıkalım hemen. Bazen hatalı basıyoruz. O yüzden yanlış oluyor gördüğünüz gibi zaten. <laughs> Yanlış koyuyoruz iskeleleri. İskeleler her zaman benim e, can sıkıcı noktam oldu zaten. Çıktığından beri düzgün kullanamıyorum açıkçası. Yani çok da problem değil yani, bilmiyorum. E, toplam kaç blok çıkmışızdır sizce? Şöyle bir bakacak olursak bir on on beş blok kadar çıktık gibi duruyor açıkçası. E, gayet yeterli bence şimdilik. E, çıktığımız seviye orası için. E, şu an ayırıcı sistem yapmayı düşünmüyorum. E, buraya depolama kısmımıza. Ayırıcı sistem aşırı basit bir şey zaten. Eğer e, oynamayı biliyorsunuz Minecraft'ı. E, Minecraft'la alakanız varsa zaten gerçekten çok kolay bir şekilde yapıldığını biliyorsunuzdur. E, ama önümüzdeki bölümlerde illaki bir yerlerde yaparız, bir yerlerde gösteririz mutlaka ayırıcı sistem nasıl yapılıyor, e, nasıl yapıyoruz, nasıl kullanıyoruz vesaire gibisinden e, onun değerlendirmelerini yaparız. Şimdi yani aslında düşecekleri yer burası olacak, yani onu hesaplamaya çalışıyorum şu anda. E, yukarıdan aşağı düştüklerinde burada ölsünler istiyoruz biz. O yüzden nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Aynen. Bu şekilde bir hizalayalım burayı. Buraya düşsünler. Bunun üzerine ölsünler istiyoruz. E, şunları muhtemelen yarım bloğa falan çeviririz. Eğer herhangi bir şekilde verimle alakalı bir sıkıntı yaşatırsa bize. Büyütelim burayı. Tamam. Güzel. Daha sonra bunun merkez noktası yok. Bir tane daha huni şu taraftan büyütürsek eğer o merkez noktasında yakalamış olacağız bu arada. Gayet güzel bir şekilde. Dışarıya doğru on blok çıkacağız buradan arkadaşlar. on blok on blok dışarıya şeklinde ilerleyeceğiz. Ondan sonra sekizer blok sekizer blok veya bu tamamen size kalmış aslında. Ben baktığım videolara göre yapıyorum şu anda aslında bir bakıma ama e, isterseniz buradan yirmi blok çıkın, buradan yirmi blok çıkın, buradan yirmi blok çıkın, buradan yirmi blok çıkın. E, onun üzerindeki oturtacağınız yani mobların spawn olacağı platformu da ona göre birer ikişer blok e, küçülterek devam ettirebilirsiniz. Yani yirmiye on sekiz yapabilirsiniz. Veya e, işte bu alttaki platformu on beş yaparsınız. Üstteki mobların spawn olacağı platformları on üç on üç yaparsınız. Ama buradaki mantık şu: e, suyun e, suyla düşürme işlemi yapacağımızdan kaynaklı olarak e, suyun rahat bir şekilde düşürmesini istediğimizden dolayı e, aşırı geniş platformlar yapmamakta fayda var. Çünkü e, su o kadar fazla ittirmiyor bildiğiniz gibi. sekiz blok sekiz blok kadar uzayabiliyor su. Ona göre bir e, tasarım yapacağız buraya çünkü. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on blok buraya gittik. Hemen bu tarafa gelelim. Ee, bu bizim merkez platformumuz. Yani buranın tamamı tam sularla kaplayacağız buranın etrafını ve e, ne olacak? Buradan moblar aşağıya doğru, yani merkez noktamıza doğru düşmeye başlayacaklar aslında. Şurayı da böyle e, ayarlayalım bu arada. Tamam. Doğru yapıyoruz değil mi? üç burada, birer tane orada. Tamam. Bu e, aslında bu ortayı tamamen yıkabiliriz bile, yani şurayı. Burası hiçbir şekilde kullanılmayacak şu andan itibaren. Ee, burayı şöyle kapatalım.
Daha sonra burayı böyle kapatalım. Burayı böyle kapatalım. Aşağıdan turuncu blok alırız. Onlar turuncu terakotalardan alırız. Aşağıya kadar da kazalım burayı. Burası kullanılacak dediğim gibi. Oradan moblar aşağıya, yani bu hunilerin olduğu platforma düşecekler ve ölecekler. Bu sahada depolamış olacağız. Basit bir işleyiş var aslında burada. Evet, eve dönmeden önce şöyle bir küçük bir düzenleme yaptım platformla alakalı. Birer blok gördüğünüz gibi küçülttüm, incelttim. E, bu şekilde olacak tasarımımız. E, uçlarından birazcık birer blok yükselterek, birer ikişer blok yükselterek e, buradan e, sulandırma olaylarını da birazdan yapacağım. Evet arkadaşlar, mobları hunilere düşüreceğimiz platform şu anda hazır aslında bakarsanız. E, hemen ortasında küçük bir düzenleme yapacağız. Ondan sonra e, bu kısım aslında tamamen hazır olmuş olacak. Hızlı bir şekilde o düzenlemeyi yapalım. Ondan sonra zaten olayın mantığını göreceksiniz sizler de. Ortadaki bloğu falan kıracağız artık. Bu saatten sonra ortadaki bloğa da ihtiyacımız kalmıyor. Şöyle bir tane e, çit kapısı, ladin çit kapısı aldık. Buradan ladin çit kapılarını şu şekilde yerleştiriyoruz. üç tane bu tarafa e, tabela da koyabilirsiniz bu arada burası için. Tamamen tercih sizin. E, ladin çit kapısı çok daha mantıklı gelecektir. Tasarıma tamamen siz e, müdahale edebilirsiniz. E, siz düzenleyebilirsiniz. Tasarım size kalmış bir şey. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Ladin çit kapılarının tamamını açıyorsunuz. Herhangi bir yere açık olabilirler. Hiç fark etmez. Ben düzgün gözüksünler diye iç tarafa doğru açacağım hepsini. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtık. Ve şimdi ne yapacağız? Şuraya bir tane blok koydum. Hemen e, şalkırımızın üzerine indik. Daha sonra şuraya geldik. Şu bloğu, ortadaki bloğu kırdıktan sonra aslında burası, bu kısım, yani bu platform tamamen hazır. E, moblar buraya düşecek. Buradan aşağıya doğru sürüklenerek hunilerin üzerine düşecekler ve huniler üzerinde ölmelerini umuyoruz. Ee, şimdi tek merak ettiğim şey acaba e, doğru mesafeyi ayarladık mı yani? Birazcık random olarak yaptık ama e, buradan herhangi bir mob e, bu hunilerin üzerine düştüğünde acaba ölecek mi? Ölmezse ne yapacağız? Birazcık daha aşağı indireceğiz. Birazcık daha düzenlemeler yapacağız. O elimizde olan e, imkan, yani gerçekten şu anda mümkün müdahale edebileceğimiz bir durum. O yüzden çok endişe edeceğimiz bir konu değil kesinlikle. Evet, mob farmımıza yol çekerken, Nether üzerinden portal için yol çekerken hemen altımızda bulunan çukur kısmında bir tane ne buldum arkadaşlar? Antik kalıntı buldum gördüğünüz gibi. Antik kalıntıyı hemen e, üzerime aldım ve ne başarıma geldi? Derinlerde saklı diye bir başarım geldi. E, video içerisinde göstermek istiyordum ama e, maalesef e, video dışında elde etmiş olduk ilk antik kalıntımızı. E, bununla alakalı video veya canlı yayında e, çok daha fazlasını toplamak için çalışmalara gireceğimizi söyleyeyim. Evet, Nether'dan yaptığımız portal gördüğünüz gibi hemen hemen çok çok yakın bir bölgede spawn oldu. Portalımızdan rahat bir şekilde artık mob farmımıza ulaşabileceğiz. Tabii bu mob farmı tamamen kişisel, yani bireysel kullanım için olduğu için herhangi bir şekilde toplu bir kullanıma açık değil. E, buradan çıkacak malzemeleri tabii e, çeşitli dükkanlara yaparak veya bir tane dükkan üzerinden e, diğer arkadaşlara satışa sunacağız. E, ne yapacağız? Mobların spawn olacak bölge ayarlayacağız. Moblar spawn olması lazım ki e, burada e, bazı şeylerin düzgün bir şekilde işlemesini sağlayabilelim. Böyle e, turuncu terakotadan aldım bir tane. Şurada kırmışız nedense. Bilmiyorum, anlamadım neden kırılmış. Ve beyaz kırmışız hatta orada bir tane. Evet, beyaz kırmışız. Beyaz alalım o zaman bir tane.
Beyazla şurayı kapatalım. Yani dediğim gibi çok fazla büyük bir mob farm olsun istemiyorum ama duruma göre değişkenlik gösterebilir bu tabii ki. Belki birazcık daha büyütebiliriz daha sonra da ama şu anda yapacağımız e, mob farmı çok fazla büyük olmayacak kesinlikle. Şimdi e, iki blok falan çıkalım bir şöyle. iki blok çıkalım, tamam. Hemen hemen istediğimiz kıvamda gibi duruyor şu anki seviyemiz. E, ne yapacağız? Böyle yarım basamaklarla bir birer tane her köşesinden birer tane bir indirelim şöyle. Getirelim. Dörtlü bir alan oluşturalım. Daha sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, mobların spawn olacağı platformlardan birincisini yaptık. Gördüğünüz gibi ortada bir tane dispenser yani fırlatıcı var. Fırlatıcının içerisine bir tane su kovası koyuyorsunuz ve daha sonra e, ikişer blok, daha doğrusu bakalım şöyle hemen hesaplayalım, sizlere göstereyim. E, üçüncü bloktan itibaren buraya da bir fırlatıcı koyacağız. İki blok boşluk olacak şekilde yukarıya doğru çıkmaya devam edeceğiz. E, yani yeni katlar yapmaya başlayacağız şu şekilde gördüğünüz gibi. E, yeni katımız, ikinci katımız bu. E, bu şekilde muhtemelen bir beş kat yapalım. beş kat bizim için gayet yeterli olacağını düşünüyorum açıkçası. E, geceleri falan çok fazla insan olmadığında, yani serverda kimse olmadığında, hatta şu an bile e, Volkan var sadece oyunda. Şu an bile gayet verimli bir şekilde çalışacağını inancım tam. İnşallah çalışacak. Deneyeceğiz, göreceğiz bunları. E, bakalım, görelim dediğim gibi. E, hemen şimdi üst tarafına da bir dispenser koyuyorum. Bir saniye. Şunu kıracağım. Daha sonra birazcık envanterimiz kirlendi, yani böyle build'lerle falan işte sistemlerle uğraşırken bayağı bir işleyiş karışabiliyor. üç blok çıkıyorsunuz. üçüncü bloğa bir fırlatıcı. bir, iki, üçüncü bloğa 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 fırlatıcı. beş kat dedik ama birazcık daha fazla çıktık sanırım şu anda. Ama bu bir sıkıntı mı? Kesinlikle değil. Bu şekilde devam ettirebiliriz. Hiç problem yok. Şöyle hemen açalım burayı. üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Kanatlarını oluşturalım. Ondan sonra aralarını doldururuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben burada ufak bir ara vereyim. Burayı tamamlayayım tamamen. Platformların aralarını falan doldurayım. Daha sonra gözlemcileri koyarken tekrardan videoya girerim. O şekilde işleyişimiz, e, mob farmımız devam eder. Evet arkadaşlar, platformumuz şu anda tamamen hazır durumda. Bunun en üstünü kapatacağız. Bir tane e, bir katman daha oluşturacağız. Yani en üstüne sistemimizi kuracağımız. E, yani buradaki fırlatıcıların rahat güzel bir şekilde çalışabilmesi adına. E, üstünü tamamen bir kapatacağız. O birazdan yapacağımız işlem. Tabii bunun öncesinde yapacağımız küçük bir işlem var. E, bu da nedir? Her kata bir tane gözlemci yerleştirmek. Gözlemciler sayesinde e, sistemimizi aktif hale getirebileceğiz. Yani bunun amacı bu şu anda. E, yüzünü nereye baktırıyoruz? Gözlemcilerimizin yüzü üstteki fırlatıcıya bakacak şekilde tüm platforma, platformların hepsine yapmamız gerekiyor. E, tabii şöyle bir detay daha var. Bir tanesine su koyduysanız bir sonrakine su koymayacaksınız. E, ikisi terslemiş bir şekilde çalışması gerekiyor ki e, mantıklı ve güzel bir şekilde çalışabilsin sistemimiz. Şimdi bizim boş kovamız var. Tamam. Birazcık da su kovası alalım. Zaten fazlasıyla yeterli olacaktır diye düşünüyorum bunların bize.
Şöyle şunu bir kez daha alıyoruz. Hemen ne yapıyoruz? E, şu yayı bırakalım. Bir tane ender incisiyle rahat bir şekilde yukarılara çıkacağımızı düşünüyorum. Evet, güzel. Şimdi yine yüzü yukarıya bakacak şekilde e, gördüğünüz gibi sistemin aşağısı, yani sinyal verecek kısım aşağıya bakıyor. Yüzü yukarıdaki fırlatıcıya bakıyor. E, buraya herhangi bir şekilde su koymuyoruz. Bunun bir üstündeki kata su koyacağız. Öyle bir su bir boş, bir su bir boş şeklinde e, devam ediyor. Pardon, şöyle olacak hatta, bir saniye. E, o şekilde olmayacak. Evet, mantıksız oluyor bu şu anda. Şöyle suyunu koyduk bunun. Boş kovasını buraya koyacağız. Gördüğünüz gibi katla, katlardan da herhangi bir şekilde düşmediği için yedi e, uzatma bizim için yeterli oldu şu anda. Herhangi bir sıkıntımız yok o konuda. Şimdi bu kata su koyuyoruz. Şöyle daha sonra gözlemcimizi yukarıya bakacak şekilde ayarlıyoruz. Yanlış oldu bu. Bir kez daha yerleştirelim hemen. Şöyle gene yanlış oldu. Evet, ufak bir sıkıntı yaşadık. Tamam, şu an düzgün, güzel. Evet, şimdi son katımız oluşurken şöyle ince bir detay var. Gözlemcimizi koyduk. Herhangi bir şekilde bunda sıkıntı yok. Fırlatıcımızı gene üst tarafa koyduk. Onda da bir problem yok. Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Yarım blok olarak yapacağız bu sefer. Evet, bunu yarım blok koymamızdaki sebebi tahminen e, biliyorsunuzdur. Tahminime göre biliyorsunuzdur. Neden yarım blok koyuyoruz? Üstünde herhangi bir şekilde mob spam olmasın diye arkadaşlar. E, zaten şu an ufaktan bir durduğum anda e, diyorum ki e, kesinlikle yorumlarda veya işte e, izlerken bunu düşünenler e, kesinlikle doğru cevabı bilmiştir. Mob spawn olmasın diye. En üst kat bizim mob spawn olmasını istemediğimiz konum. E, burada sistem yapacağız çünkü. E, o yüzden herhangi bir şekilde mobların spawn olmasını burada istemiyoruz. E, hemen şimdi ben sağa sola yirmişer blok bunu uzatayım. Daha sonra sistemi yapmak için, sistemi aktif hale getirmek için tekrardan döneceğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, platformumuzun en üstü tamamen kapanmış oldu. yirmiye yirmi şeklinde genişletmiş olduk. Gördüğünüz gibi güzel bir gör- görüntü oluştuğunu düşünüyorum. E, daha sonradan dediğim gibi bunu renklendirebilirim. E, birkaç tane işte e, kuvars deneyebiliriz. Belki düzgün kum taşı falan falan deneyebiliriz yani. E, belli olmaz. Duruma göre bakarız. E, şimdi sistemimizin son aşamasına geldik artık gördüğünüz gibi ve sistemimizin son aşamasını tamamlamak için hemen kolları sıvıyoruz. Şimdi öncelikle yapacağımız işlem e, bu e, bulunan bırakıcı pardon fırlatıcının e, sağ tarafına doğru altı, sol tarafına doğru yedi blokluk bir yol çizeceğiz şimdi gördüğünüz gibi. üç, dört, beş, altı blok buraya. Daha sonra bu şekilde hemen buraları kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok böyle geldik. Daha sonra burayı da tamamen kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü buraya sistemimizi oturtacağız artık. Şöyle redstone yapıyoruz ve son e, sinyallerini koyuyoruz. Daha sonra bir tane buraya koyuyoruz ve e, bununla işimiz bitti artık. Redstone kızıltaş tozuyla işimiz bitti. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle bir blok koyuyoruz ve arkasına bir tane şalter koyuyoruz. Şalterin hemen diğer tarafına bir tane kızıltaş karşılaştırıcı yerleştiriyoruz bu şekilde ve tikini açıyoruz. E, hatta şöyle bir kapatalım, çalıştırmayalım şimdilik. Bu da çalışıyor mu şu an emin değilim. Şu an pasif, tamam, güzel. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Kızıltaş yenileyicileri sıralı bir şekilde tamamını yerleştiririz. Bu şekilde işaretlediğim, gösterdiğim şekilde. Hemen koyuyoruz böyle. Daha sonra dönüyoruz. Buradan da devam ettiriyoruz.
Bırak, fırlatıcının üzerine de gelecek şekilde bıraktık, böyle getirdik. Daha sonra bunların tiklerini dörtlü şeklinde, yani sonuna kadar açıyoruz hepsini. Şimdi serverda olduğumuz için bunun değişkenlik gösterme ihtimali var. Eğer öyle bir problem yaşarsak ben bunu şu an yakalarsam şu an gösteririm. Daha sonra e, fark edersek daha sonra göstermeye çalışırım. Herhangi bir şekilde bu takılma vesaire sorunu yaşatırsa dediğim gibi daha sonra da mutlaka göstermiş olurum, anlatmış olurum tekrardan. E, tabii bunun bir yöntemi, bir farklı yöntemi de bunun yerine timer'la, yani piston, yapışkan pistonla beraber timer'la, yani zamanlayıcı yapabiliyorsunuz. İşte içerisine hunilere koyduğunuz malzemeler sayesinde çeşitli e, timer'lar yapma ihtimaliniz var. E, kendi kafanıza göre süre belirlersiniz. İşte altmış dört tane tik, yani altmış dört tane bloğu saydığı anda e, dersiniz ki aktif olsun bu. E, bu tarz bir işlemde yapabilirsiniz elbette. Şimdi bunu açtık. Daha sonra bunu indirdik. Hemen sıralı bir şekilde sayacak. Daha sonra buraya geldiğinde muhtemelen sinyal tamamlandığından dolayı fırlatıcımız artık aktif hale geldiğinden dolayı, evet, gördüğünüz gibi sesleri duydunuz şu anda. Evet, olayın işleyişi şu anda bu arkadaşlar. Bunlar da yavaş yavaş mobların aşağıya düşeceğini tahmin ediyoruz ama şu anda e, son olarak yapılacak işlem şu. E, buradan bir yaklaşık altmış blok civarında yukarıya çıkacağız. E, iki yüzüncü blok civarı, iki yüzüncü blok civarlarına falan çıkacağız muhtemelen. Ondan sonra mob farmımız artık tamamen çalışır duruma gelmiş olacak. Evet, bakın şu anda birinci kısım e, susuz gördüğünüz gibi. Birazdan çalıştığı anda sistem tam tersine dönecek. Birinci kısım sulu, ikinci kısım susuz şekilde dönecek. Evet, olayın mantığı bu tamamen aslında. Tamam, güzel. Gayet güzel bir şekilde sistem şu anda çalışır vaziyette. E, şimdiki yapacağımız işlem, bakın moblar düşmeye başladı. Hatta birazcık malzeme bile gelmiş olabilir şu an. Kontrol edecek olursak. Bakalım. Yani şu ana kadar gelmemiş herhangi bir şekilde bir şey. Ve ölüyorlar bu arada hemen. Şöyle tamam. Kaçıncı blok? yüz otuz dört, e, yaklaşık altmış blok çıksak e, ne kadar olur? yüz doksan dörde kadar çıkmamız lazım değil mi? yüz doksan dörde kadar bir çıkalım bakalım neler yaşayacağız. Üzerine blok koyduğumuzda nasıl görünüyor? Tamam, yarım blok olması bizim dediğimiz şey zaten. Şöyle bir platform oluşturalım burada. Hemen orta kısım burası, tamam. Buraya bir tane geçeceğiz hemen. Sonra şuraları kapatıyoruz hızlı bir şekilde. E, kalmadı mı malzeme? Nasıl kalmaz ya? Hemen halledelim o zaman. Kestik. Şuradan bir tane uzatıyoruz. Daha sonra şuradan bir tane uzatıyoruz değil mi? Güzel. Sonra şu noktalardan bir, birazcık yükselteceğiz burayı. Çok az bir şey. Kendimizi güvenli halde tutabilelim. Yeter bizim için şu anda burası. Böyle getirdik. Birer blok daha çıkartalım. Ee, daha sonra en üstlerinden yaparsak nasıl olacak? Onu bir görmek istiyorum aslında ama üstüne blok koyduğumuzda tamam. Güzel. Orası da yarım blok olarak kabul görüyor. O yüzden buradan çevirebiliriz istediğimiz gibi. Çevirdik.
Çevirdik. Çevirdik. Tamam. Belki daha sonra ne yaparız? O e, portalımızı buraya da taşıyabiliriz yani. Hiç belli olmaz. Daha rahat bir şekilde buraya ulaşabilmek adına. Sürekli fişek mi harcayacağız yani? Zaten biz buraya barut kasmaya geldik yani. Öyle müsriflik yapmaya, ziyan etmeye gerek yok hiçbir şekilde fişekleri, barutları. E, buradan sonra yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Burayla alakalı bir tane kitap oluşturacağız. İşte e, barutla alakalı bir e, farm oluşturduğumuzu ve artık e, insanlara barut dağıtabileceğimizi, barut satabileceğimizi söyleyeceğiz. Güzel bir şekilde e, stok yapalım. Birazcık fazladan fazladan malzeme götüreceğim ben herkese. E, bunun dışında e, barutla alakalı dediğim gibi hikaye yazdığımızda kitapta şöyle bir muhabbet dönecek. Muhtemelen videonun başlığı da bu şekilde olacak. Videonun başına söylemediğim için kusura bakmayın. Videonun sonlarını da söylüyorum aslında şu an. Ee, videonun başlığını şu an emin değilim ama şu tarz bir başlık atabiliriz. Kasabadaki barut lobicilerine karşı mob farmı yaptık gibisinden bir başlık atabilirim. E, buradaki espri de şu arkadaşlar. E, kaç gündür barut farmıyla, e, mob farmıyla alakalı çalışma yapan arkadaşlar var. İşte e, Samet olsun, e, Şahin olsun, işte Volkan olsun, onlar barutla alakalı çalışma yapıyor ama ne zaman barut istesem hiçbir şekilde barut ortaya çıkmıyor. Yani kimsede barut yok şu anda. E, ben de ne yapacağım? Bununla alakalı işte barut lobisi olduklarını düşünerekten bir hikaye oluşturmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. E, buradaki muhabbet hani e, realde, gerçekte yani görmüşsünüz işte patatesleri falan depolara saklayıp e, fiyatları havaya uçurmaya çalışanlar vardı bir ara. E, barutları da işte depolarına sokmuşlar. İşte depolardan çıkartmadıklarından dolayı e, piyasayı yükseltmeye çalışıyorlar gibisinden bir hikaye uyduracağız burada. E, gayet de hoş bir görüntü, hoş bir e, ortam, hoş bir atmosfer oluşacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, mob farmımızı tamamladıktan sonra ben yaklaşık beş saat kadar A F K kaldım ve beş saat boyunca hemen hemen e, boştu server tamamen e, ve arada gelen gidenler oldu. E, bu süre içerisinde beş saatlik bir süre içerisinde toplamda beş veya altı tane çiftli sandık kadar eşya elde etmiş olduk. E, toplamda da seksen siteye yakın bir barut elde etmiş olduk. Gayet verimli, gayet güzel bir miktar bu açıkçası serverda olmamıza rağmen. E, şimdi ben bununla alakalı bir e, kitap oluşturdum. Kitabımızı okuyacağım ben video içerisinde. E, tabii diğer arkadaşlar da kendi videolarında gösterir, kendi yayınlarında gösterir veya yayınlarda videolar göstermeden kendileri normal okur. Tamamen tercih onlara kalmış. E, herhangi bir zorlama olamaz tabii ki bununla alakalı. Her, e, ben şimdi kitabımı gösterecek olursam şöyle bastığımızda e, bu kitap kasabadaki barut lobicilerine karşı kaleme alınmıştır diyor. İlk sayfamızı bu şekilde ayarladım. Ondan sonra ikinci sayfaya geçtiğimizde kasabaya yerleşmeye başlamamızdan kısa bir süre içerisinde ent yağmasına başlamıştık. Herkesin kanatları olmaya ve uçmaya ihtiyacı vardı. Geceyi bekleyip birkaç creeper öldürerek elde ettiğimiz barutla kısa mesafelerde uçuşlar yapıyorduk. Ama bizim daha uzun mesafelerde uçmaya ihtiyacımız vardı. Çünkü End'e yerleşmek için dünyada keşifler yapıp gelişimimizi sağlamamak gerekiyordu. Ve bunun için yakın mesafelere değil daha uzun mesafelere uçmamız gerekiyordu ki işte o zaman barut lobicileri piyasaya çıktı.
Barut lobici-, lobicilerinden de bir kez daha bahsedeceğim tabii. O az sonra. E, günlerdir aradığım baruta bir türlü ulaşamıyordum ve o an düşündüm ki lobicilik yaparak barutçular, barutçular, e, stoklayıp piyasanın daha da yükselmesini istiyordu. İşte o zaman dedim ki iş başa düştü ve ofdtech T V Mob Farm'ı devreye girdi. Bu kitabı okuyan sen bundan sonra uygun fiyata dilediğin kadar, e, parantez içinde tabii çok da abartmayın, serverdayız, Mob Farm her zaman verimli olmuyor. E, baruta sahip olabileceksin şeklinde bir, e, hikaye oluşturmuş olduk. Ücretimiz üç stack barut, bir, e, diamond karşılığında verilecek arkadaşlar şu anda. E, yerimiz henüz açılmadı. Pazar günü. Şu an bu videoyu çekerken, yani bu konuşma yaparken cuma günündeyiz. E, pazar günü, yani birkaç gün sonra, e, bununla alakalı bir değerlendirme yapacağız. İşte Ent'e mi, Ent'in merkezinde mi kuracağız market, marketlerimizi veya farklı bir, e, portaldan geçip oradan mı kuracağız? Ona karar verdikten sonra, e, bununla alakalı dükkanımızı açmaya başlayacağız önümüzdeki bölümlerde. Birkaç bölüme kadar gelir muhtemelen. E, yazılış tarihi de bugün, yani Cuma günündeyiz. sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi bir saat on birde ben bu yazıyı, bu kitabı kaleme aldım. E, ve orijinal kitabımız bu. Kopyalarını, e, arkadaşlara dağıtacağım. Şimdi burada bahsedeceğimiz olay ne? Barut lobicileri kim arkadaşlar? Barut lobicileri, e, isim olarak vermeyelim. İsim, e, olarak vereceğimiz bir konu değil çünkü. Zaten esprisini yaptığım bir şey. E, şimdi iki tane, iki üç arkadaşımız, e, barutla alakalı, yani daha doğrusu Mob Farm ile alakalı çalışmalara başladı. E, tam olarak ben oralardan açıkçası barut isteğimi karşılayamadım. Çünkü barut yok piyasada. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Hani işte, e, insanlar barutları almışlar, stoklamışlar, e, piyasanın yükselmesini bekliyorlar gibisinden böyle kafamdan bir hikaye uydurmuş oldum. O şekilde biz bunu piyasaya süreceğiz. E, dileyen arkadaşlar bizden, e, bana ulaşarak, e, barut elde edebilecekler. Tabii dükkanı açtıktan sonra da zaten oradan sınırsız bir şekilde barutlarını, e, almaya çalışacaklar. Ki dükkanı açana kadar ben oldukça fazla barut stoğu yaparım diye düşünüyorum açıkçası. E, tabii bazıları bazen normal elden de satışlar yapacağımızdan dolayı o şekilde bir işleyiş olacak. E, şimdi ben bunu aslında, e, zümrüt karşılığında satmayı düşünüyordum ama, e, daha sonradan Diamond'a çevirdik. Muhammed abi Diamond'la satsan daha iyi olur dedi. E, çünkü zümrütle alakalı, e, bir yerden sonra bu, e, Piglin, yani baskıncıların farmını yaptıktan sonra, Piglin diyorum pardon, e, baskıncılar, yani normal, e, dünya Overworld'de yer alan baskıncıların farmını yaptıktan sonra, e, zümrütle alakalı hiçbir sıkıntı kalmayacak gerçekten. O zaman, e, zümrüte ihtiyacımız olmayacak yani. O zamana kadar tabii zümrüt ihtiyacımız olabilir. Ben çok fazla köylülerle uğraşmak istemiyorum ama muhtemelen köylü işine de gireceğiz gibi geliyor bana. Öyle bir durum var. Şimdi bu kitaplara ben bir tane varile, e, bir tane varil, bir tane tabela, ondan sonra bir tane kitap şeklinde şöyle yerleştireceğim, e, base'lere, herkesin yaşadığı bölgelere bu şekilde koyacağım. E, tabii bir de içerisine bir stack kadar barut koymayı düşünüyorum. Belki iki stack de olabilir. Elimizdeki sayıya göre bakacağım, duruma göre. E, şimdi ben yavaş yavaş, e, base'lere koyayım. Bir tane koyduğum base'den göstereceğim size. Ondan sonra gerisini devam ettirir zaten. Evet, şimdi hemen base'lere yerleştirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, base'lere yerleştireceğimiz şekil bu. Barut lobisine karşı birlik olalım şeklinde bir tane tabela asıyoruz. Onun içerisinde bir tane varilin içerisinde gördüğünüz gibi otuz iki, otuz iki, otuz iki şeklinde iki stacklik bir barut koyuyoruz ve ortasına da, e, barut lobisi kitabımızı yerleştiriyoruz. E, bütün base'leri bu şekilde yerleştireceğim. E, işleyişimiz bu olacak açıkçası.
Umarım buraya kadar beğenmişsinizdir. Ben şimdi bütün base'leri bir koyayım. Ondan sonra tekrar videonun kapanışı için karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, NoobCraft sezon üçün üçüncü bölümünü bu şekilde tamamlayalım. Bütün herkesin, yani base'lerini bildiğim herkesin e, base'ine kitaplarımızı yerleştirdik. Barutlarımızı verdik. Hediye olarak üç stack barut, dediğim gibi bir tane diamond karşılığında satışa sunulmuştur. E, Şu anda dükkanımız belli değil. Önümüzdeki bölümlerde birkaç bölüme kadar dediğim gibi dükkanımız gelecek. Oradan e, rahat bir şekilde, sınırsız bir şekilde barut satışımızı yapacağız. E, muhtemelen barutun craftlanmış hallerini, yani işte belki T N T ve veya belki bir de e, fişek hallerini de yerleştirebiliriz marketimize. O şekilde bir işleyiş sunabiliriz. Bir ihtimal. E, bunun dışında yapacağımız bir şey şimdilik yok. E, burada bölümün sonuna gelelim. Buraya kadar izleyen herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Diğer ekip arkadaşlarının kanallarında aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.